Alıştım yıllar ben yokluğuna.
Expect to see less of me. Peekaboo.
Sana yazdığımı bilmezsin.
Quickly, quickly.
Yavrum nereye kaçacaksın?
Quiet as
Üf, sonuncusunu da yedi ha.
Ya amına koyayım, herif beni T2'nin altında kesiyor ya. Neredesiniz amına koyayım ya?
Geldi biri oraya. Witch Doctor geldi.
Fark ettim. Onu da keserim. Yeter ki yüzünü göstersin. Güle güle.
Bounty gelmiş. Bastı Trace'ini.
Bounty bastı treyi. Şimdi <laughs> benim için kötü oldu işte bak.
Manta, Lotus Orb.
Birinin Lotus kasması lazım ya.
Allah o ben değilim. Nasıl sevgi? Helal.
Siker geçerim. Bir sentry atıp iki sentry kırdım ama ananızın amına koyayım.
Alıştım yılları. Trek yedin abi. Bir dikkat çek.
Kaç tane trek yedim be.
It's not time yet.
Öldür lan.
Biz bu arada burayı aldık.
Tarafsız yaratık mı? Yok ya. Tırmadan alamam ki.
Bir yüzde ihtimal var. <laughs> Bilmiyorum.
Like a
Daha bir dakikası var gerçi. Ha, bu burada stack yapıyor ha. Cezalandıralım.
Cezalandırdım da buraları almamız lazım.
Ben gelebilirim oraya.
Gel de al oraları ya.
Geliyorum. Tide girdi oraya. Go beraber girelim. Aha.
Ya siktir ya.
Yani Warlock kötü bir oyuncu mu demeye çalışıyorum yani.
Kötü bile değil amına koyayım. Oyuncu değil çünkü.
Ben öyle san. VK'nın farmı güzel ha. Ben onu söyleyeyim.
Even stealthier.
Dakika 21'de girdim jungle'a.
See no evil.
Buyback attı Trent.
Doktor.
Dikkat et Ömer abi.
Trek yemediğime göre. Oo, silence yedim ama.
Track yemişsin abi.
Ben kaçar. Güle güle.
Quietly now.
Trek yemişim evet.
Post haste.
Göster yüzünü, görmek için gül yüzünü.
My cunning
Dayırdan koptum da geldim.
like a whisper.
Neyse.
They'll never see this.
Görmek için gül yüzünü.
Ay. Yazık oldu adam ya.
In my grimoire. Here I am.
Gelmiyor. Geliyorlar. Ay seni kestiler herhalde.
1-2 için bu kadar ulti kullanırsanız yalnız var ya, sana bir şey
The enemy's middle barracks has fallen.
At your service. I do my work at the cutting edge. I go in silence. I've done that one for free.
The enemy's bottom tower.
Ben de böyle bir delikanlıyım. Kritik vurunca tek atıyorum yani.
Gariban kimle vuruşacaksın ama? <laughs> Bilgisayarım kasıyor artık.
Oğlum benimki bile kasılıyor lan. <laughs>
Ne?
Bu eleman.
Birer tane. Kendinden de dört tane. Sen milyonlar aldı.
Oğlum ben
Girelim mi artık Beyze?
7 saniyem var benim ya.
Gariban yolunu şaşırdı.
<laughs> Literally.
Hı. Güzeldi valla.